Çok güzel hem de.
Orada bekle, geliyorum.
Gel gel burada Grup pompa var, grup pompa var.
Grup var. Grup varsa hemen.
Hesap sorsun bizim için sana. Bizi yaktın, siktin, gittin Ankara.
Bu işte.
He? Konuşsana lan.
Gel abi konuşalım.
Buldunuz mu beyler?
Dilini mi yuttun lan beni görünce? He?
Yok, buldunuz mu beyler adamları?
Evet vardı.
Bulduk ya.
He.
Eğer içlerinde bir tane erkek olan varsa ben onu tek tek çıkar, tamam mı?
Gel lan benimle çık.
Bak.
Ya gel çık benimle.
Tamam, tamam,
Gel lan.
Usta çekil, çekilin de.
Ya ben de.
Başlatayım mı? Başla.
Çakal seni.
Ananı sikeyim. Oy.
Amına koydum seni.
Hop. Hop. Ay.
Seni oğlu seni he? Amına koyduğum seni. Ah. Çakal.
Ne biçim dövüyor?
He?
İşim var da.
Ne dövüyor la?
Ben sana geri dönüş yapayım mı? Ne kadar bir bütçen?
Merhabalar.
Sana silah.
Hop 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 bana gelme, bana gelme.
Anasını dövdü amına koyayım köşede. Maraton koştu.
Kaçma lan kaçma amına koydum.
Telefonu bırak, telefonu bırak, telefonu bırak.
Hop.
Yat aşağı yala taşa, başla başla başka aşka. Buldum tam da bu tarafta, tak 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 çıkar ya. Hatun simsiyah.
Uğraşmaya gerek yok, dağdan atacağız.
Ha, daha, daha güzel olur lan.
Buradan İşte.
Daha da güzel. Ben izlerim.
Heh. Oldu mu? Heh.
Hadi bakayım. Şu halatı ben şuraya bir bağlayayım, bekletin onu.
Abi e, bunu yere bırakayım mı?
Üstüne, üstüne arasak mı ki?
Arayalım. Arayalım.
Ara bir.
Getirin adamı.
Niye bağlıyorsun kellesine bağlasana.
Uçağa sallanacak bu adam ya. İzleyin siz.
Aha beyaz bak hem de gördüm.
Ne yazmış lan? Yavşak Buluslar ve Santoslar. Malikanenize sahip çıkamıyorsunuz.
Şu adamı yaklaştır. Ama boynuna ilmeğe geçirelim hadi.
İp gönderiyorlar. Ama tabi bunlarda hoca asmak atasporu.
Hadi bakalım.
Şöylece yere mi bırakayım abi? Dur şöyle yapayım bir saniye.
Ben burayı çıksam düşer miyim? Beyler başım delikte.
Şöylece kafasından abi.
gibi, Şöyle şey var ya, atları bağlıyorlar aynı öyle. Var ya.
Abi gitmeden götünü birkaç tane sıkak mı ya?
Abi beni niye asıyorsunuz ki?
Yok oğlum zaten öyle.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Çendi hoşun çiyaye me.